Sizlerle birlikte Death Ball oynayacağız. Evet, uzun süredir oyun videosu gelmiyor. Bir sürü işim vardı. Tatilde bir sürü yere gittik. Ben bu oyunun çok eski bir oyuncusuyum. Bayağıdır oynuyorum yani. Ben dedim ben neden bunun videosunu çekmiyorum. Ben de kalktım çekeyim dedim. Hadi bakalım. Yüklenirse gireceğiz. Gireceğiz, gireceğiz. İnşallah gireceğiz. Arkadaşlar bu arada tatiliniz nasıl geçti yorumlara yazmayı unutmayın. O. Dur. Allah! Dur. Şunu birazcık düşüreceğim. Yoksa çok kasar ya. Aga düşürdüm de. Ha, kılıçlar da geldi. Wake up one day. Kime geliyor lan, bana mı geliyor? Ya o. Define your faster on my define. Aga oyun çok dur, yüklenmesini bekleyeceğim biraz. Şuradan bir tane spooky paketi açalım. Yeni gelmiş. Açamadık. Ya. İlla diyor ki gel sen beni öldür diyor ya. Nerede bilelim? Nüfus değil, Kameki değil, Gazo değil. Benim Saito'mda ne varmış? Saito değil, Tiro, Bomb Jump, Gan, Gangan Balon, Gazo, tamam ya. Ya da Kameki ile şöyle bir tur atalım diye. Burada görmüş olduğunuz gibi herkes pro. Bakın üstümde kral tacı var. En pro benim. Aga bunlar intermission'a erkenden giriyor. Ben neden giremiyorum? Server'ın kralı benim oğlum. Alın lan beni içeriye.
Arkadaşlar, nasıl, güzel mi kılıcım? Play. Bak ben bu hidrojeneyi bir alırım, yerden yere vurarım ben bunu. Ben bunu söylüyorum. Aa, vurdum. Yandı. Oğlum herkes beleş verilen kılıcı kullanıyor lan. Hiç kendi hakkınızı böyle kılıç yapmadınız mı siz? Bunlar çok özel kılıçlar arkadaşlar. I'm lagging. Bok lagging. Aga ben neden giremiyorum? Ben neden giremiyorum? Ben de girmek istiyorum. Kardeşim ben de gireceğim. Yeniyor mu lan bizim kızı? Aa, tacım gitmiş. Şimdi aa geri geldim. Elipsimiz. Oh. Tamam. Yes. Aga hiç şöyle adamlı adaplı bir şeyiniz yok demiş sizin ya. Allah için. Headless Horseman animasyonu almış. Aga. Bonk. Neden bonk? Neden gong değil? Fight mı dönecek? Epic fight. Epic fight. Ya sokarım ha. Oba. Kafayı yiyeceğim ya. Acayip lagım var ya. Az kaldı grafikleri 1'e düşüreceğim. Tek chunk'ta oynayacağım. Ben bir kılıç seçeyim ya. Dragon Sword. Birazcık bununla oynayalım. Kardeşim, herkes tek bıçaklı, biz neden tek bıçaklı değiliz? Kom bum kapum.
Gum gum balon. Ulan seninle gözüm kapalı oynarım. Ulan bak. Eski nerede eskiler? Eski nerede? Eski, ah eskiler nerede ki? Eskiler. Baba eleştirir, baba Porsche'ler. Server'ın kralı benim kardeş. Aga bu kız hile kullanıyor. Ben topa değiyorum. Aa, fight dönecek. Bam. Bam. Eleyeceğim oğlum seni. Bak. Bunu seçsem. Bunu seçeceğim. Keynak alacağım ki. Keynak alacağım. Kurujima mısın? Nesin bak seni öldürürüm çocuk. Acımam bak bak bak. İkili kılıcı görüyor musun? Bak katana kılıcı derler buna. Bizim orada. Demek ki etrafımda dönmeyecekmişim. Öyle bir bug olmuş oyunda. Gel abi gel gel. Gel gel gel. Bam. Özel taktiğim. Bam. Bam. Ben bir sürü epic fight kazandım oğlum, sen hayırdır? Zıp. Sokarım böyle şey. Ananı anana. Ananı anana anan. Ananı anan. Bağıracağım şimdi. Okula gideceğim. Öğrenciyim zaten. Onun sıkıntısı, bunun sıkıntısı, ben patlarım aga. Bak. Dans ederek kapışacağım. Hadi bakayım. Ya oha bu kat. Come to me.
Hayır, duvarlar geliyor, ortada kalmam lazım. Her zaman herkesle uzak bir yerde olacaksın kardeş. Bak, epik bir fight dönüyor, ben uzakta kalayım, top bana erken gelsin. Ya çuvalayım ya. Küfür edeceğim şimdi ya. Ya abi bir git ya.